Akillere soruyorum. Gerçekten halka karşı zorbalık uygulayan polisin, polisi destekleyen bir başbakan, zorbalıktan yana olan bir başbakan gerçekten toplumsal barışı ister mi? Bunu akillere soruyorum. Başka kime sorayım? Eğer bunu akillere sormazsak kime soracağız? Madem ki toplumsal barış isteniyorsa hak talep eden insanlara yönelik baskılar niçin burada sorgulanmaya tabi tutulmuyor? Bu nasıl bir adalettir?
Burak, Feyzullah mikrofonu versene.
Bir dakika. Arkadaşlar bakın. Ama bir dakika şu anda bir dakika. Bir dakika. Yaptığınız doğru değil. Yaptığınız doğru değil. Basın özgürlüğünü engelleyemezsiniz.
İtme sen daha. Tamam.
Yap, yaptığınız saygısızlık.
Ben sana durumu izledim. Sen orada
Ne, ne, ne durumu?
İtme sen daha.
Ne durumu? Yaptığınız zorbalık, faşizm. Kendinizi demokratik bir ülkenin değil, diktatör bir ülkenin, diktatörün emrinde görüyorsunuz. Bu kabul edilemez. Başbakanın ne demek yani? Başbakanın, bir dakika. Siz kendinizi demokrasi mi var burada yoksa darbecilik mi var? Nedir? Nedir bu olay?